Evet, ben Esat Doruk Işık. Bilmem kaç yüz günde bir şeyler yapıyorum işte. Bugün benim doğum günüm. Evet, arkadaşlarımla kutladık tabii ama burada da kutlamak istedim. Üflüyorum. Tada! Alkış bana, alkış, alkış. Evet, teşekkürler, teşekkürler. Ah. Evet. Pasta burada dursun. <laughs> Evet, bugün neler oldu? Bugün kaçıncı? Dördüncü gün değil mi? Aslında altıncı gün ama hafta sonlarını saymıyoruz. Hafta sonları pazartesi günü video atıyorum. Bu videoyu biraz daha kısa kesmek istiyorum. Bugün neler oldu? Bugün o dediğim kızla aram bozuldu. Doğum günüm oldu ve bana bir doğum günü mesajı bile atmadı. Eski sevgilim attı. Ama o atmadı. Bir çok uzun zamandır görüşmediğim bir kız arkadaşım vardı. O doğum günü mesajı attı ama şu an konuştuğum kız atmadı. Belki de atmayacak, bilmiyorum. Bence beni sevmiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kimseyi zorla kendimizi sevdiremeyiz. Yanlış mıyım? Ay. Neyse. Bugün bitmedi ama muhtemelen yarınki videoda ilişkimiz bitti derim. Ay. Neyse. Konumuza dönelim. Bugün ne yaptım? Bugün arkadaşım beni aradı. Dedi ki kanka dedi bir problem var. Hani gelmen lazım. Ben genelde problemleri çözen bir insanımdır. Gelmen lazım dedi. Dedim okuldayım. Tamam, okul çıkışı gelmen lazım. Kaçta çıkıyorsun? 4.30. Tamam, 4'te ben gelirim. 4.30'da sen yanıma gelsin. Tamam dedim. Çıktım, sonra başka bir arkadaşımla denk geldik. Gene yakın arkadaşım. Dedi ki kanka işte beni çağırdı. Seni de çağırdı mı dedi. Çağırdım, çağırdı. İşte böyle böyle problem varmış. Aynen dedim, bana da aynısını dedi. Çıktık gittik. İşte biraz bekledik falan filan. Kafeye çağırdı. Kafeye gittim, oturdum. Sonrasında o vardı. Yanımdaki arkadaş vardı. Bir de ben vardım. Üçümüz vardık. Sonra işte pasta masta geldi falan filan. Aa dedim, doğum günüm. <laughs> Bu arada benim doğum günüm 30 Nisan'da. 29 Nisan'da oluyor bunlar. Şu an saat 30 Nisan 2025 saat 12'yi 15 geçiyor. 12 çeyrek geçiyor. Bu videoyu yarın atma ihtimalim daha yüksek. Çünkü gece ve benim yatmam lazım.
Ay. Tamam neyse. Bu videoyu kısa tutarsam bu gece de atabilirim. Bu arada galiba hemen bakayım şuradan. Yanlış bilgi vermeyeyim. Galiba YouTube'da para kazanmayı açtım. Hiç de abonem bile yok ama. Bu arada videolarımın izlenmemesinin sebebi videolarımın kötü olması ya da içeriklerin insanlara gitmesi falan filan değilmiş. Olay hemen direkt kanal açtım, video attım ya, spam olarak gidiyormuş. Şu an insan olduğumu kanıtlamaya çalışıyorum YouTube'a resmen. YouTube ben insanım, haberin olsun yani. Aa, dur bakayım bu neymiş. Bunu da daha sonra izleye kaydedeyim. Hemen gördüm clickbait belki de. Ama kaydedemedik. Neyse dur şuradan kanalımıza girelim. Kanalınızı yönetin. Evet, görüntülenme yok. 2 görüntülenme, biri de 10 görüntülenme. O görüntülenmeler benim izlediklerim. Yoksa kimsenin beni izlediği yok. Kanalı özelleştir diyelim. Buradan ayarlar, kanal, özellik çubuğu. Evet, bütün özellikler etkin. Evet, çok güzel. Para kazanma diyelim. Anladım. Anladım. Kaç? 500 abone istiyor. Biz 2 aboneyiz. <laughs> Neyse, zamanla olur. Ha, bir de şu da varmış. Herkese açık içeriklerin geçerli izlenme süresi 365 gün olması lazımmış. Herkese açık shorts görüntülenme sayısı 3 milyon olması lazımmış. Ben de ilk defa şu anda bakıyorum. 25 Nisan 2025 tarihine kadar geçiyor. 1000 abone falan filan. Böyle. Para kazanmamız açılmış ama işte aboneler maboneler yok tabii ki de. Bence bu videodan sonra artık izlenmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Evet, hatırlayalım ve konumuza geri dönelim. Bugün işte dediğim olaylar yaşandı. Arkadaşım bu üstündekini bana hediye almış. Sonra düşünüyorum. Okul boştu, okulda pek bir şey yapmadık. Dışarı çıktık, biraz takıldık, yemek falan yedik arkadaşlarımla. Sonra hepimiz antrenmana gittik. Benim salonuma. Normalde farklı salonlardaydık. Benim salona gittik. Her zaman olduğum salona. Güzel bir antrenman attık. Sırt antrenmanı. Hemen sırt antrenman programı paylaşayım. Dün göğüs paylaşmıştım. Bugün sırtı paylaşıyorum. Göğüs paylaştığım şuraya da buradan bir yana ulaşamazsın muhtemelen. Ben geçen koymayı denedim, koyamadım. Neyse. <laughs> İşte sırt antrenmanı. Lat pull down'la başlarım genelde. Ya da barfix'le başlarım. Ağırlıklı barfix. Ardından bele geçerim. Bir bel hareketi yaparım. Sonra latlarıma vuracak herhangi bir hareket yaparım. Ben hareketleri yapmam. Ben bölgelere göre çalışırım. Hareketler önemsizdir. Bana göre. Çalıştığım bölge önemlidir. Latlara bir hareket atarım. Bir bel daha atarım. Sonra eğer enerjim varsa bir şey daha atarım. Lat pull down tarzı bir hareket daha atabilirim. Sonrasında ön kola geçerim. Ön kol için genelde dumbbell'larla çok haşır neşir olan bir insanım. Z-bar'ı da çok kullanırım. Ya da işte bu istasyonda hareketler yapabilirim. Yani öyle ahım şahım bir kolum var mı? Sayılır. Hani çok kötü bir kolum yok. Öyle. Böylelikle bitiririm sırt gününü. Dediğim gibi ben hareketlere inanmıyorum. Benim için önemli olan hasarı verip vermemek. Ve hasarı vermek de kaldırdığın kilo ve formla ilgili bir şeydir. Hani yok işte ağırlığı al burana tak oradan çıkart. Ben böyle şeylere inanmıyorum açıkçası. Önemli olan hasarı vermek. Hasarı verdikten sonra proteinle yükleyip onarmak, bu kadar basittir benim için. Ki normalde budur yani. Neyse. Böyle. Antrenmanımız bitti. Güzel videolar, fotoğraflar çekildik. Instagram hesabı açtığım anda göndereceğim hepsini. Vakitim yok. Yani anca eve geldim baksana. Ben hiç 12'de video çekmedim ki. Hep 10'da 11'de çektim videoları. İlk gün sadece. Yani neyse. Böyleydi. Bugün GTA oynayamadım. <laughs> Normalde her gün oynarım. Ay. Öyle. Bu arada konuyu bilmiyorsanız zaten başlıkta yazıyor ama önümüzdeki sene yarışmaya hazırlanacağım. Steroid kürüne gireceğim. Küre girene kadar da vücudu toparlamaya çalışıyorum. Aslında vücudum fena değil yani gerçekten. Güzel genetiğe sahip bir insanım. Ama hani bakalım derece yapabilecek miyiz? Belki de günün birinde adımı birincilik sırasında duyarsınız ancak şu anda kimsenin tanımadığı sıradan bir YouTuber. <laughs> İki abonesi var, ikisi de benim hesaplarım. Olsun abi. Her zaman bir yerden başlamak lazım. Arkadaşlarıma hesabımdan söz etmedim. Söyledim böyle bir hesap açtım ancak Şey yok hani. Adını vermedim. Kimseye söylemiyorum. Amaç söylememeden yapmak. Söylememeden. <laughs> Söylemeden yapmak. Ay, bu kadardı yani. Ekstra başka bir şey yok. Bir dahakine abi ekrana bakıp duruyorum. Bari boşa bakmayayım da ekrana şey açarım. Konu başlıklarını <laughs> açarım. Uğraşırsam. Bir gün düzgün bir konuşma yaparım ya. Bunu komple mi sokmam gerekiyordu? Neyse ben ucunu soktum. Anca bırak ya. Ay kesin gelecekte burayı klip alıp atarlar ya. Ya neyse klip alıp atacak kadar gelişelim de alıp atsınlar ya. Nasırlarım bu aralar çok kopuyor. <laughs> Kopuyor ne demek? Ben kopuyorum. Baksana. Şurada. Ya öyle çok büyük bir nasır değil de. Önceden daha büyüktüler. Oo, acıdı. Şurası. Tabağa düştü. Oh shit. Hijyen en üst safhada. Öyle işte. Başka da çok da bir şey yok. Düşünüyorum hani konuşacak bir şey. Aa, arkadaşlarım doğum günümü kutladılar. Az önce 12 oldu. Kuzenime de yazdım. Kuzenimle doğum günlerimiz aynı gün. Doğum gününü kutladım. Uzun güzel bir mesaj yazdım. Çok uzun değil ama mütevazi bir mesajdı. O bana senin de kutlu olsun, iyi geceler mi dedi. Yok, iyi geceler demedi, görüşürüz dedi. Biraz soğuktu. Neyse, önemi yok. Tamam. 11 dakika işte. Mis gibi. Tamam. Kendine iyi bak. Ya da kendinize. Kaç kişi izlerse artık. <laughs> Elveda.